Merhaba sevgili öğrencim. Yeşil Dünyamız temasıyla STEM temasına başladık biliyorsunuz. Enerji kaynaklarımız konumuz. Sürdürülebilir enerji kaynakları. Dünya bize lazım çünkü. Ve hangi enerji kaynakları var diye bunu konuşmuştuk sizinle. Güneş, rüzgar, su gücünden yararlanacaktık. Şerbetin bir problemi vardı. Bilgi temelli hayat probleminde biliyorsunuz. Şerbete yardım edecektik. Bununla ilgili size meydan okuyorum. STEM deneyleri yaparak. Çünkü şerbet bir eşyayı kolayca taşımak istiyor. Çok yoruluyor. Bununla ilgili de ben bilgi toplama haftamızda böyle bir su kabı kullandım. Sonra böyle tatlış bir top kullandım. Ve rüzgar enerjisinden yararlanmak istiyorum. Benim rüzgar enerjim bu olacak. Fön makinesinden, kurutma makinesinden yararlanacağım. Ve bakalım nesnem hareket edecek mi? Biliyorsunuz fen dersinde de kuvvet ve hareket konusunu görmüştük. Rüzgar enerjisinden yararlanarak topumu suyun içerisinde hareket ettirmeye çalışıyorum. Biraz yaklaşabilirsin Dilacığım. İstediğim şekilde, istediğim yöne hareket ettirebiliyorum. Siz su gücünden yararlanabilirsiniz. Rüzgar enerjisinden yararlanabilirsiniz. Değişik deneyler, projeler yapabilirsiniz. Ailelerinize örnek deney listesi attım. Şöyle bir su şişesi kullanabilirsiniz. İçerisine nesnelerinizi koyabilirsiniz ve su dalgalarıyla onu hareket ettirebilirsiniz. Sudan yararlanabilirsiniz. Birçok deneyler var. Sizlere meydan okuyorum. Bakalım bana kimler meydan okuyacak. Görüşmek üzere.